Ahmet Ferahlı başta olmak üzere daha sonrasına dair burasının yapımında emeği geçen, işletiminde emeği geçen Atatürkçü Düşünce Derneği'nin en başından itibaren gelmiş geçmiş bütün yönetimlerine, bütün başkanlarına öncelikle bir kocaman alkış istiyorum. Çünkü onlara emanetti. Sonradan Atatürk Düşünce Derneği ile yaptığımız görüşmeler neticesinde burayı belediye bir şöyle bir düzenlesin dediler ve o nedenle biz de işin içerisine girdik. Burası ile ilgili çok değişik planlarımız var. Kentin bu tarafına farklı bir vizyon kazandıracağını düşünüyoruz. Umarım onları da yapabiliriz. Ancak bu pandemi nedeniyle bazı şeyler hepiniz biliyorsunuz ki daha da aksadı. Ekonomik olarak bazı sıkıntıların içerisine girdik. Ama gururla söylemek istiyorum ki Efes Selçuk Belediyesi'nin tüm çalışanları ve bilhassa burada emeği geçen Tarımsal Hizmetler Müdürlüğü, Park Bahçeler, Fen İşleri Müdürlüğü olmak üzere hepsi aslında yoktan var ettiler. Buram buram emeğin olduğu ve buram buram öz sermayemizle yapılandır. En büyük alkışı sanırım çalışanlar hak ediyor. Çok teşekkür ediyorum.
Çok dinlendirici, çok havadar. İnsanı rahatlatıcı bir görüntüsü var. Ee, özellikle şu yeşil ortam İnşallah korunur. Yani Selçuk halkı da buraya sahip çıkar. Hepimiz birlikte, el birliğiyle, e, hiç kirletmeden şu görüntüyü muhafaza etmek bile e, Selçuk için çok harika bir şey olacaktır.
Çok güzel dekorize edilmiş. İnsanların bir arada olmasının toplumsal açıdan çok faydası var. Dedikodulardan uzak kalmak ve çağdaş, uygar bir ilçe olmasını sağlamak böyle sosyal tesislerin olmasıyla mümkün.
Burası daha önceden çok kullanılan bir yer değildi. Yani çocukluğumuzdan beri de hep görüyorduk burayı. Ama sürekli gelebileceğimiz bir yer değildi. Şu anda bir düzenleme yapıldı burada. Yani gayet güzel oldu. Buraya okul çıkışlarında insanlar gelebilir. Arkadaşlarımla gelip oturabilirim. Yani böyle bir şeye ihtiyaç vardı.
Eski görüntüsünden çok çok farklı, çok daha ferah, açık, nezih bir ortam olmuş. Selçuk'umuza hayırlı olsun tekrardan.
Gerisi Allah kerim, bir başkadır benim memleketim.